Şöyle bir düşünün. Koskoca bir devrim, büyük planlar veya para hırsıyla değil de birinin sadece eğlence için yaptığı bir şeyle başlayabilir mi? İşte bu anlatımda tam da bunu, yani Linux'un arkasındaki o inanılmaz hikayeyi ve onu yaratan adamı mercek altına alıyoruz. Ve karşınızda Linus Torvalds. Ama öyle bir teknoloji ikonu gibi değil. Tam tersine kendiyle dalga geçen bu samimi sözleriyle çıkıyor karşımıza. Bu alçak gönüllü başlangıç aslında bütün hikayenin ruhunu özetliyor. Peki kendini kunduzumsu bir nerd olarak tanımlayan bu adam kimdi? Her şey nerede ve nasıl başladı? Hadi gelin en başına gidelim.
Gözlerinizi kapatın ve 1981 yılının Helsinki'sini hayal edin. Soğuk Savaş'ın son yılları, kişisel bilgisayarlar daha yeni yeni evlere girmeye başlıyor. İşte genç Linus Torvalds'ın dünyası tam da böyle bir yerdi.
Onu teknolojiye çeken şey o zamanlar için bile güçlü sayılabilecek bir bilgisayar değildi. Hayır, hayır. Büyük babasının eski hesap makinesiydi. O yanıp sönen ışıklar var ya, sanki makine dur, düşünüyorum şimdi cevabı bulacağım diyordu. İşte bu yavaşlık, bu mekanik süreç genç Linus'un hayal gücünü ateşleyen ilk kıvılcım oldu. Linus'un teknoloji yolculuğu aslında çok net bir rota izliyor. Her şey o basit, göz kırpan hesap makinesiyle başladı. Sonra ilk gerçek bilgisayarı Commodore VIC-20 ile tanıştı. Ardından Sinclair QL ile işleri biraz daha ciddiye bindirdi. Yani bu adımlar basit bir meraktan derin bir tutkuya uzanan bir yol haritası gibi aslında. İşin en şaşırtıcı yanı ne biliyor musunuz? Linus, kodlarla değil kelimelerle dolu bir ailede büyüdü. Babası, annesi, kız kardeşi, hatta şair olan büyük babası hepsi gazeteciydi. Kendi deyişiyle bu gazetecilik hanedanlığından bir şekilde sıyrılıp teknolojiye yönelmesi aslında ne kadar kararlı bir şekilde kendi yolunu çizdiğini gösteriyor. Ve işte hikayenin kırılma anına geldik. Her şeyi başlatan o devasa vizyon ya da ticari bir plan değildi. Çok daha saf, çok daha basit bir dürtüydü. Sadece eğlence için.
Şunu unutmayalım, Linux, dünyayı değiştirmek için ortaya çıkmadı. Her şey, üniversite öğrencisi Linus'un kullandığı Minix işletim sisteminin yetersizliğinden sıkılıp, "Yahu ben bundan daha iyisini kendim yaparım" demesiyle başladı. Tamamen kişisel bir hobi projesiydi.
Şu zaman çizelgesi tek bir insanın kendi odasında neler başarabileceğinin adeta bir kanıtı. Düşünün, Nisan'da küçücük bir adımla başlıyor, Ağustos'ta ilk programı çalıştırıyor, Eylül'de dünyaya ben böyle bir şey yapıyorum diyor ve yıl bitmeden başka bir kullanıcının isteği üzerine yeni bir özellik ekleyecek kadar yol kat ediyor. Gerçekten inanılmaz bir hız.
Ve işte o meşhur internet mesajı. Her şeyi başlatan o birkaç satır. Büyük laflar yok, iddialı hedefler yok. Sadece "Arkadaşlar, ben ücretsiz bir işletim sistemi yapıyorum, bu sadece bir hobi" diyen samimi bir çağrı. Bu alçak gönüllülük projenin DNA'sına işleyecekti.
Linus'un o küçük hobi projesi çağrısına cevap hiç beklemediği kadar büyük oldu. Dünya yavaş yavaş onun sistemine giriş yapmaya, yani log on olmaya başlıyordu. İşte Linux'un getirdiği devrim tam olarak buydu. Geleneksel yazılım dünyasında kodlar gizliydi, kontrol şirketlerdeydi ve tek amaç kârdı. Açık kaynak ise her şeyi alt üst etti. Kodlar paylaşıldı, kontrol topluluğa geçti ve motivasyon kâr değil, tutku oldu.
Peki, bu devasa projeyi, bu küresel işbirliğini hayata geçiren binlerce programcıya ne kadar para ödendi dersiniz? Cevap basit ve bir o kadar da çarpıcı. Sıfır. Bu, paranın ötesinde bir motivasyonun, yani bir şeyi sadece daha iyi yapma tutkusunun ve bir topluluğun parçası olma isteğinin ne kadar güçlü olabileceğinin en somut kanıtıydı.
Projenin ne kadar büyüdüğünü belki de en iyi kız kardeşi Sarah'nın bu sözleri anlatıyor. Düşünsenize, o küçük odada yazılan kodlar, dünyanın dört bir yanından gelen somut kartpostallarla gerçeğe dönüşüyordu. Proje artık dijital bir hayal değil, küresel bir fenomendi.
Zamanla Linus'a çok ilginç bir ünvan verildi. Hayırsever diktatör. Bu onun liderlik tarzını mükemmel özetliyordu aslında. Yani emirler yağdıran bir komutan değildi. Tam tersine binlerce gönüllü geliştiricinin güvendiği ve son sözü Linus söyler dediği bir koordinatördü. En iyi fikirlerin tabandan tabana yükseldiği tamamen organik bir liderlikti bu. Tamam, iyi, güzel de bir insanın böylesine devasa bir işi sadece eğlence için başlatan şey ne olabilir? Şimdi Linux'un nasıl yapıldığından biraz uzaklaşıp Linus'un zihnindeki daha derin bir soruya, yani neden yapıldığına odaklanalım.
Biliyor musunuz, Linus için bu sadece bir kodlama meselesi değildi. Yaptığı iş onu çok daha temel bir soruya götürdü. Bizi harekete geçiren nihai güç ne? Hayatta bir şeyleri neden yaparız? Ve bu soruya da kendine has bir cevap geliştirdi. İşte karşınızda onun üç aşamalı insan motivasyonu teorisi. Ona göre her şey en temelde hayatta kalma mücadelesiyle başlar. Sonra bir arada yaşamak için sosyal düzenler kurarız. Ve en sonunda bu ilk iki aşama aşıldığında sahneye eğlence çıkar. Yani bir şeyleri sadece keyif aldığımız, merak ettiğimiz için yaparız.
Ama onun teorisindeki eğlence kelimesi bizim anladığımız basit keyiften çok daha fazlası. Bu insan çabasının zirve noktası. Sanat yapmak, bilimle uğraşmak, yeni bir kıta keşfetmek veya evet yeni bir işletim sistemi yazmak, bütün bunlar temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra ortaya çıkan o saf yaratma ve keşfetme arzusundan doğuyor.
Bu teoriyi daha iyi anlamak için Linus'un kendi kitabında kullandığı oldukça cesur bir örneğe bakalım. Cinsellik. En temel içgüdülerimizden biri olarak bu üç aşamayı da mükemmel bir şekilde gösteriyor. Hayatta kalma seviyesinde üreme, sosyal düzen seviyesinde evlilik ve flört ritüelleri ve en yüksek aşamada, yani eğlence seviyesinde sadece zevk ve bağ kurmak için yapılan eylem.
Ve işte böylece hikayemizin en başına, o basit ama çok güçlü fikre geri dönmüş oluyoruz. Dünyayı değiştiren bir teknoloji, büyük bir stratejiyle değil, tek bir kişinin bir meydan okumadan aldığı saf keyifle, yani eğlenceyle başladı. Belki de Linus Torvalds'ın bize bıraktığı en büyük miras, kod satırları değil, bu felsefedir. Hayattaki en kalıcı, en devrimci şeyler, büyük planlardan değil, tutkuyla ve evet, sadece eğlence için yapılan işlerden doğar.